Mahmut Yıldırım tarafından yazılan ve yönetilen, Mert Turgut Toprak tarafından sahnelenen “Ben Nazım Hikmet” isimli oyun Elazığ'da tiyatro severlerle buluştu.
Ağa Camii'nin minaresine kocaman bir Yunan bayrağı asmışlardı. Bayrağı görür görmez çılgına döndüm. İşgal kuvvetlerine görünmeden gizlice sızıp Yunan bayrağını oradan yırtıp attım.
Oyunda dünyaca ünlü Türk şairimiz Nazım Hikmet kendi ağzından hayatını, yaşadıklarını, hislerini periyodik bir şekilde ele alıyor.
Haklı günler, büyük günler. Gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, ekmek, gül ve hürriyet günleri.
Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde sahnelenen oyun Elazığlı tiyatro severler tarafından tam not aldı.
Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.